Kültür Sanat Muhabirleri Derneğimizin, bakanlığımızın katkı ve destekleriyle 1985 yılından bu yana UNESCO Dünya Miras Alanları listesinde yer alan eşsiz doğanın adresi Kapadokya'nın merkezi Nevşehir'de gerçekleştirdiği Medya, Kültür, Sanat ve Turizm buluşmalarının ikincisinde çevrim içi olarak aranızda bulunmaktan dolayı memnuniyetimi belirterek konuşmama başlamak istiyorum. Sevgili misafirler, bildiğiniz üzere Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde, Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'un talimatları ile 2023 yılı hedeflerimize ulaşmak için kültür, sanat ve turizm alanlarında yoğun çalışmalar yürütüyoruz. Güzel ülkemizin her köşesinde önemli projeleri birer birer hayata geçiriyoruz. Sorumlu olduğumuz kültür, sanat ve turizm sektörlerinin gelişmesi için birçok esere imza atıyoruz ve sektör temsilcilerinin çeşitli projelerine destek veriyoruz. Bugün burada böyle önemli bir projede çevrim içi de olsa bir araya gelmemize imkan sağlayan Kültür Sanat Muhabirleri Derneği'ne ve derneğin değerli başkanı Sayın İbrahim Gökdemir Bey'e ve mesai arkadaşlarına teşekkür ediyorum.
Bu yıl ikincisi düzenlenen Medya, Kültür, Sanat ve Turizm buluşmalarındaki amacımız medya yoluyla kültür sanat dalında gazetecilik ve yazarlık yapan gazeteci arkadaşlarımızı Anadolu tarih ve kültürel değerleri yüksek illerimizde ağırlayarak onlara tarihi ve kültürel değerlerimizi gezdirerek Anadolu insanına anlatmak, tanıtmak ve gelecek nesillere duyurmaktır.
Peri bacalarının bir eşi yok. Böyle bir güzellik dünyanın hiçbir yerinde yok.
Kültür Bakanlığımızın katkılarıyla da bu kadar güzide basın mensuplarını Göreme'de ağırlamaktan gurur duyuyorum.
Nevşehir sahip olduğu doğal, tarihi, kültürel, turistik değerleriyle ülkemizin en önemli turizm bölgelerinden bir tanesidir. Kapadokya'nın özgün doğası girişimcilerimizin yaratıcılığıyla birleşince ülke ekonomisine doğrudan katkı sağlayan bir turizm sektörünün gelişmesine yol açmıştır.
Herkesin bildiğinin dışında bir şeyler yapmaya, göstermeye çalışıyoruz.
Tarım, hayvancılık konusunda farklı alanlar da yaratılabilir.
Bu organizasyonda olmak çok güzeldi.
Soğuk halinde gördük, sıcak halinde gördük, yağmurlu anında gördük, karlı anında gördük.
Sen bile titriyorsun. Gezdiğimiz yerler gerçekten görülmeye değer.
Bence çok güzel bir faaliyet programını yerine getiriyoruz.
Buranın değeri sadece peri bacaları değil veya turistik yerleri değil, ören yerleri değil.